Sevgili yurttaşlar, İstanbullular. Takvimlerde 10-16 Mayıs tarihleri Türkiye'de Engelliler Haftası olarak yer alıyor. Biliyoruz ki birkaç kutlama töreni 3-5 yardım kampanyasıyla bu hafta kutlanacak. Ne yazık ki doğru duydunuz. Engelliler Haftası kutlanacak. Bu ülke hükümetiyle, bakanıyla, bakanlığıyla çözemediği sorunları bir yana bırakıp engelli yurttaşlarımızı bir haftalığına mutlu edecek hayaller kuracak. Size sadece iş kazalarından bir rakam vermek istiyorum. Engellilerin sorunlarını çözmesini beklediğimiz bu AKP hükümeti döneminde çözümü bir kenara bırakın, tam 36 bin yurttaşımız sadece iş kazaları nedeniyle engelli oldu. İşlerini, güçlerini kaybettikleri gibi yaşam koşulları da bin beter ağırlaştı. Bugünü kutlamaya hazırlananlara sesleniyorum. Engelli yurttaşlarımız adına sesleniyorum. Sizin rakamlarınızla seslenmek istiyorum. Bırakın bizler kimleri nasıl engelliyoruz bir görelim. Size hükümetin yakından tanıdığı bir sivil toplum kuruluşunun yaptığı araştırmadan bir rakam vereceğim. MÜSİAD bu sivil toplum kuruluşunun adı. Diyor ki MÜSİAD, sadece İstanbul'da 4200 otistik öğrenci tam 5 yıldır okul için sırada bekliyor. Gidin Milli Eğitim Müdürü'ne bir sorun bakalım. İlköğretim okullarının İmam Hatip bölümlerine ayrılıp da boş bekleyen kaç okul var? Kaç derslik var? Yüzlerce derslik, binlerce sıra boş bekliyor. Aynı şekilde binlerce öğretmen de atama bekliyor. Ata öğretmeni, aç sınıfı, kaldır engelleri. Bu ülke nüfusunun %13 engelli. 9 milyon civarında yurttaşımız evlerinden çıkamıyor. Bir refakatçiyle çıkan da çıktığına pişman oluyor. Çünkü bedenlerindeki engelden çok çevresel engelleri aşamıyorlar. Çıktıklarında onları bekleyen bir işleri de yok. Çünkü engelli yurttaşlarımızı yaşama kazandıracak bir eğitim politikası yok. İşte yine kendi bakanlıklarının rakamlarıyla konuşuyorum. 6 yaş ve üzerindeki engelli yurttaşlarımızın %42'si okur yazar bile değil. Onları mahkum ettiğimiz yere bakın. Okur yazar olanların %20'ye yakın bir bölümü de hiçbir okul bitirmeden öğrenmiş okuma yazmayı. Utanç verici rakamlar bunlar. Evlerine mahkum ettiğimiz yetmiyor, bir de cehalete mahkum ediyoruz. Basit bir iş bulup çalışmak isteseler o yol çoktan tıkanmış, engellenmiş. Çalışabilir yaştaki engelli yurttaşların tam %96'sı hiçbir mesleki eğitim almamış. Bu yurttaşlarımızın büyük bir çoğunluğu özel durumları nedeniyle kendilerine iş verilmeyeceğini düşünüyor. Onların çalışmasının önüne çıkardığımız engeller yetmiyormuş gibi kayıtlı engelli yurttaşlarımızın sadece %38'i bir sosyal yardım alabiliyor. Diğerleri milyonlarca engelli yurttaşımızı başkalarına muhtaç halde yaşatıyoruz. Bu hafta kutlama haftası değil, utanç haftasıdır. Bu koca bir hafta bu ülkenin, bu hükümetin utancıdır. Onlara aş, iş vermeyi bir yana bırakıp yalnızlığa mahkum ediyorsunuz. Onlara eğitim vermek, yaşama kazandırmak yerine karanlığa mahkum ediyorsunuz. Sosyal devlet olup sahip çıkmak yerine ele güne muhtaç ediyorsunuz. Şunu hiç unutmayın. Bir evde bir engelli varsa ne yazık ki bütün ailesi engelli bir yaşam sürmeye başlıyor. Sadece aileden birinin engeli değil, koskoca bir ülkenin engelleriyle karşılaşıyorlar. Evlerinden çıkamıyorlar. Okula gidemiyorlar. Tek başlarına dolaşamıyorlar. İş bulamıyorlar. Onların bize söyledikleri tek bir söz, bizden istedikleri tek bir şey var. Kulak verelim onlara.
Bedensel ya da zihinsel engeller bizim ama fiziksel ve sosyal bütün engeller sizin. Bu dünya hepimizin. Bu sorun hepimizin. 11 yıldır iktidardasınız. Çözemiyorsanız kenara çekilin, engellemeyin.